Ömer Faruk Gergerlioğlu HDP'den Kocaeli Milletvekili seçildi ve bu yasama yılının en öne çıkan milletvekili olduğu muhakkak. Başka bazı isimler de var ama e, gerçekten Türkiye'de milletvekillerinin hala olduğunu ve bir şeyler değiştirebileceğini bize gösteren birkaç isimden birisi Ömer Faruk Gergerlioğlu. Kendisi ee, geçen hafta e, bir 2018'de milletvekili olmadan önce mahkum olduğu e, bir davada yargıtay e, mahkumiyetini onadı 2 yıl 8 ay olsa gerek bir kontrol edeyim e, bir ihtimal e, kendisi 2 yıl 6 ay 2020 21 Şubat 2018'de terör örgütü propagandası iddiasıyla yargılanıyor Kocaeli'de. Yargılanmasına neden olan olay da bir internet sitesinde çıkan e, Murat Karayola'nın e, söylediklerinin e, manşete alındığı bir haber. Haberi de e, paylaşmak değil, internet sitesinin haberle ilgili paylaşımını retweet etmekten yani yeniden paylaşmaktan diyelim e, e, açılmış bir dava, İnternet sitesine herhangi bir dava açılmamış, e, hatta son ana kadar da duruyordu. Sonra e, Ömer Faruk Gergerlioğlu cezasını almasından sonra baktığımızda haberi görmedik, sonra tekrar gördük. Orada ne olduğunu açıkçası çok bilemiyorum. Ama haberi kendisine baktığınız zaman da öyle ahım şahım e, bir şey yok.